Son gelişmeleri değerlendirmek üzere Avukat Kadir Kurtuluş bizlerle birlikte. Kadir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım, merhabalar.
Merhaba. Kadir Bey, şimdi bu Mali Suçları Araştırma Kurulu MASAK tarafından kripto para rehberi yayımlandı. Buna göre ise kripto para platformları zaten şüpheli işlemleri özellikle en geç 10 iş günü içinde gecikmesinde sakınca bulunan hallerde ise derhal MASAK'a bildirecek.
Evet.
Aynı bankacılık sistemindeki durum. Bu kripto para yatırımcılarına bir diğer taraftansa kurumlara neler getirecek, neler götürecek sizce?
Şöyle, bu esasında ilk baştaki hani yasaklama, o 3-4 hafta önce olan ödemelerdeki yasaklama, hani böyle bir teknoloji için bence bir şekilde izah edilmesi gerekirdi. Yani neden yasaklama olduğunu. Çünkü yasaklama biraz daha
Hı hı.
hani teknolojiyi de reddetmemize yol açabilir. Ama burada bir düzenleme yapıldı biliyorsunuz. Kripto varlıklarında MASAK denetimine girmesi. Bu düzenlemeyi çok olumlu buluyorum. Çünkü çok belli belirsiz bir piyasaydı.
Hı hı.
Düzenlemenin getirdiklerini zaten konuşmuştuk. Şimdi aslında o düzenlemenin nasıl uygulanacağını MASAK belirledi. MASAK her bu şekilde düzenlemeyle ilgili belli rehberleri vardır, yayınlar. İşte bu düzenlemelere uymayanlara 4 milyon liraya kadar bir ceza getirildi.
Hı hı.
İşte şüpheli işlemlerin işte biraz önce bahsettiğiniz derhal bildirilmesi söylendi. Şimdi bu <clears throat> ne getirecek? Bu, örnek veriyorum, bu yasa 2 ay önce ya da 6 ay önce çıkmış olsaydı, bu düzenleme yapılmış olsaydı ve rehber yayınlansaydı, o vakit MASAK yetkilileri gidip Thodex'e gel bakalım, burada bu kripto paralar sizin wallet'ınızda gözüküyor ya da işte şu şüpheli işlem gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz bu paraları neden buraya aktardınız diyebilecekti. O zaman da mağduriyetlerin büyüklüğü biraz daha azaltılmış olacaktı. Yani minimal düzeyde kalabilecekti. Bu denetleme ve gözetleme sayesinde, ki dünyanın gelişmiş ülkelerinde de aslında aynen bu şekilde yapılıyor. Hani sert katı yasaklamalar ya da düzenlemelerden ziyade bu şekilde bir gözlem yapıyor önce devletler.
Hı hı.
O gözlemden sonra ise ona göre, o tecrübelere göre de regülasyonlar, yasal düzenlemeler yani oluşuyor. Dolayısıyla bu tüketiciyi, daha doğrusu yatırımcıları koruyacak bir şeydir ama yani bu borsalar sonuçta bankalar gibi değil ya da bir devlet güvencesi zaten olamaz, olmasına da gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama riskli. Yani dolayısıyla çok büyük paraların olduğu yerler. Yani bugün dünyada herhangi bir işte hacklenme hadisesi, ne bileyim başka hadiselerde yaşanabiliyor. Dolayısıyla bu risklerin her zaman olduğunu varsayalım. MASAK'ın rehberini insanlar şöyle düşünmesinler. Tamam, bizim artık devletimiz kripto paraları tanıdı.
Hı hı.
Ondan sonra kripto para borsalarını tam tanıdı. Biz artık devletin güvencesindeyiz diye kesinlikle böyle bir şey düşünmesinler. Bu sadece bir düzenleme. Hala riskler var. Hala kullanıcıların, yatırımcıların çok dikkatli olması gerekiyor. İşte çok bahsettik. Paralarını cüzdanlarına almaları gerekiyor. Öyle kredi kartıyla falan Olur olmaz yatırımlardan uzak durmaları gerekiyor. Sadece borsalar değil ki kripto paraların kendilerinin arasında da hepsi bir vaatle çıkıyor.
Hı hı.
Hepsi bu vaatleri yerine getirmeyecek. Dolayısıyla orada da çöküşler yaşanacak. Bunlardan da zaten mağduriyetler doğabilir. Yani temkinli olmaya çağırıyorum insanları. Yani bunu reddetmeyelim.
Evet.
Ama temkinli olmakta da fayda var.
Kesinlikle. Peki Kadir Bey, yine kripto para platformlarında konuşulan şüpheli işlemlerde tutar gözetmeksizin ve toplamı ise 75 bin lirayı aşan her işlemde kimlik tespiti yapma zorunluluğu. Yani hem limiti sormak istiyorum hem de bu zorunluluğu size sormak istiyorum. Neler belirledi sizce bu kuralı?
Ya bu kural aslında şeyin, yani denetleyici kuruluşların diğer kurumlarda da belirttiği kuralların bir şeyi, özeti diyebilirim.
Hı
Yani bugün işte elektronik para ödeme sistemleri var, başka sistemler var.
hı.
Buralarda da bu şekilde kurallar var. Yine yüklü miktarda para çekerseniz aynı şekilde MASAK'a bildiriyorsunuz. Yani bu sadece kripto varlıklarla ilgili işlemlerin yapılmasına aracılık eden kurumlara özel bir durum değil. Yani bu Milli Piyango İdaresi bile buna bağlı.
Hı hı.
Hani düşünün, yani onlarda bile böyle bir şey var ya da diğer işte yasal bahis siteleri olsun, başka mecralar olsun. Yani SPK bile bu şekilde şeyleri bildirmek zorunda.
Hı hı.
Ama bu belirlenen rakamlar da onlara göre belirlenmiş. Bir de muhtemelen bu piyasaya giren yatırımcıların hani ortalama yatırımcılar göz önüne alınarak belirlenmiş bir rakam. Ve ya tabii 75 bin liranın üzeri de aslında ciddi de bir rakam. Yani bunu 15 kere, 20 kere ya da 100 kere yaptığınızı düşünseniz farklı isimlerden ve ciddi boyutlara ulaşacaktır. Bir de devlet ciddi gözetlemek istiyor yani burada ne olduğunu.
Hı hı.
Vergiler de yakında gelecek. Bu vergilerle ilgili de bunların gözetlenmesi önem arz ediyor. Yani bundan dolayı yapılmıştır. Hani bunun bir özel sebebi yok ya da kripto varlık şirketlerine özel bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki Kadir Bey, son olarak da değerlendirmenizi isteyeceğim. Özellikle siz şimdi yakından takip ettiğiniz bu gelişmeyi, sizin gördüğünüz nasıl diyelim revize edilmesi gereken noktalar var mı sizce? Ya da şimdi tabii ki ilk başlangıç, belki zaman içerisinde yenilikler katılacaktır, değişimler biraz daha yatırımcı tarafında koruyucu tedbirler de alınacaktır ama sizin şu an için mesela şöyle bu da olsaydı ilk başta iyi olurdu diyeceğiniz noktalar var mı?
Esasında çok bir yani belirsizlik olduğu için yani bu piyasaya da böyle bir anda müdahale etmek, piyasayı yani yasaklamak doğru olmazdı.
Hı hı. Değil mi?
O yüzden hani böyle gözetleyici rolü iyidir. Sadece hani şuna yönelik bir şey daha olabilirdi. O da belki teknik imkanlardan olmuyor.
Şu an hala borsalarda çok ciddi miktarda para tutuluyor. Gerçekten de insanlar bunu yaparken, yani kripto paralarını işte anında alıyor, işte Bitcoin'den Ethereum'a döndürüyor, Ethereum'dan ne bileyim başka bir paraya döndürüyor.
Hı hı. Tabii tabii, çok hızlı. Hı hı.
Dolayısıyla o yüzden wallet'lara da almayabiliyorlar bazen. En azından şeylere, kripto para borsalarına saklama hizmeti alma mecburiyeti getirilebilirdi.
Hı hı.
Yani tabii ama burada kripto parayı saklayıcı bir Türk şirketi yok.
Hı hı.
Yabancı şirketler var bununla ilgili. Yani bu kripto paraları tutma hizmeti veriyor, bir güvence gibi düşünün. Borsanın wallet'ında değil de akredite bir kuruluşun cüzdanında duruyor. Şimdi bunu Merkez Bankası da yapabilirdi ama bu riske girmez. Bence haklı.
Hı hı.
Çünkü yeni bir teknoloji, yani o wallet'taki, cüzdandaki paralar gitse sıkıntı. Ama özel kuruluşlar var. En azından şu olabilirdi. Yani işte 10 kuruluşa, 20 kuruluşa bölünebilir. Çünkü bu saklanırsa mağduriyetler yani çok daha az seviyeye inecek.
Hı hı.
O zaman ancak işte kripto paraların balon olan kripto paralardan, yani bir kısmından yaşanan farklı mağduriyetleri ya da işte sen gel şu X coin'i al, bizim bununla ilgili Afrika'da altın madenimiz var, bu 1 milyon dolar olacak deyip de yaşanan mağduriyetleri konuşuyor olurduk.
Hı hı. Hı hı.
Borsalarla ilgili konuşmazdık. Yani bir de dünyada da bu böyle. Yani dünyada da açıkçası bir yani bundan daha iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde şey yok.
Hı hı.
Zaten hani devletin yani o kadar korumacı olması bu piyasaya müdahale bir taraftan istenmeyen bir şey.
Hı hı. Kadir Bey, çok teşekkür ediyorum bu değerli yorumlarınız ve katkılarınız için. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.